Bu da Erdoğan abinin
Zamanında bir fotoğrafı çekerdiniz yıkamak için bir gün beklerdiniz.
Abi bu bu düşman sistemi tamam mı? İkide bir koy koyamayacak yani.
rastgele abicim rastgele. Hep sen bizi çekmeyeceğim.
Rastgele.
Biraz da biz seni çekelim.
Çok yukarı bakıyor kameraman biraz ya. Ha, ha şimdi oldu. Tamam.
Heh. Evet son avcı da geliyor.
Ne o kafaya takmışsın kamera mamera. Bozar bize bu işler kamera işte. Beni çekme ben utanırım kamerada.
Bozmaz bozmaz.
Ne bak. Arazinin güzelliği çok güzel de. İlk güzelliği konusunda tereddütlerim var.
Umutlar gitti.
Ne öyle? Arazi.
Umutlar gitti.
Ama kuş var mı yok mu bilmiyoruz. Bir haftadır kovalıyoruz sevgili izleyiciler. Tüm yasal av günlerinde tarlalardayız. Yaptığımız çok çok 10 tane kuş yok.
Umutlar gitti.
Bakacağız. Bakacağız. Şimdi güzel bir meradayız. Bakıyoruz ne olacak. Akşam da yağmur yağdı. Şimşek çaktı, gök gürledi. Ama şu uğursuz Feridun var ya. Bir daha götürmeyeceğim zaten <laughs> bunun yüzünden ne oldu?
Sayemde sayemde kuş vuruyorsun.
Nerede vurduk kuş?
Ben olmasam sen böyle elinde kuşları gösteremeyeceksin.
Benim vurduğum kuşlara sahip çıkıyor.
Ben vuruyorum o zaman.
<laughs> Hadi ya yürü yürü. Yürüyelim arkadaşlar. Ne, ne tarafa yürüyoruz çocuklar?
Ali abi böyle alalım.
Böyle.
Böyle gidip gidip geleceğiz artık.
Hadi bakalım.
Dikine yayılalım o zaman.
Hadi bakalım.
Derya Bey.
Buyur Derya Beyciğim.
Ee, ben
Sağdan siz geçin.
Geç abi geç.
Bence fazla açmadan gidelim.
Sık olsun biraz evet.
Sık olsun. Nasıl olsa
Peki gel.
kuş kalkmayabilir ıslaktan.
Ya çocuklar boşa mı koşuyor ya?
Bir tanesinin üstüne basıp bastı bari.
Kafa mı öyle şey?
Çulluk.com gel.
Ya Allah.
Size ortanıza girin.
Şöyle pan yaparsın arabalar da gözüksün.
Ortamıza Oğlum bizim ortamıza bir domuz girdi var ya.
Tamam tek kadraj alacağım ya.
Ha? Hadi çek.
Selfie diye
Bir sessizlik alalım. Sesi efektten alacağım çünkü.
Tamam. E ben bir şey demeyeceğim ki.
Ev kamera mı sadece?
Diyeyim mi? Diyeyim.
De.
Diyeyim.
De.
3 2 1 evet.
Sevgili izleyiciler, bugün yine ava geldik. Haftanın dört günü yasal av günlerinde avlanmaya çalıştık. Bugün e, yine kuş yok. Yağmur da yağdı. Ne yapalım? Bunu diğer e, geçtiğimiz e, anonsun bir önüne atacağım. Orada izleyeceksiniz. Ancak tabii her zaman e, kuşları vuramayan bir arkadaş bugün ilk defa kuş vurdu. Feridun Büyük Avcı. Ondan sonra bir de avcı vurdu. <laughs> Sonuçta şaka tabii bütün bunlar. Bugün de böyle geçti. Gelecek programlarda görüşmek üzere. Hadi şimdilik hoşça kalın.
İyi de bize laf yok mu?
Yok da mı lan?
Sana laf oldu zaten abi. Çünkü sana laf etti zaten.